Oğlum üstüm çok kötü kokuyor ya. <laughs> Oğlum ana böyle bir koku olamaz.
Pasaklı.
Yok lan ben her gün duş alan ben için. Bugün terledim ya, ben üç sefer terledim. Buralar full ter. Ulan şöyle tişörte bir yırtsam var ya bak. Kaslar böyle alt taraf full artı full dizili düşünün yani. Direkt var ya. Ah İslam celbeni düdükle. <laughs>
Rammus.
Ha.
Üç gün sonra tişört almışsın.
Tamam abi.
Onu nasıl kokutmayı becerdin?
Hakikaten buraya kadar geldi abi o.
Ya oğlum konuşma lan.
Ter mi kokuyor yoksa başka bir şey mi kokuyor?
<laughs>
Hayır yani.
Seni siktim ya. Ter, <laughs> kötü terledi ya.
Değil mi sıçradı abi?
Sikerken üstüme
on altı on altı, on
Ben
sıçrar.
altı yaşında ama on altı yaşındaki çocuğa diyorsun bak, on altı
bana mı diyorsun onu?
Oğlum Arda.
yirmi beş yaşında bir abisin. Bak sen abisin.
Ha?
Seni ben, ben sana niye bir şey diyeyim oğlum? Sen benim yani ben seni konuşmuyorum.
Ne bileyim.
Hani siklemek istiyorsan siklerim seni. Eskava gel sen oyun oynayalım. Var mısın benimle bir iddiayla? Götün yiyor mu? Götün yiyorsa gel.
Borcu sen neden orada elektrik yapmadın?
Çünkü aramızda bir hain olduğu için beni kesebilir diye düşündüm.
Ya oğlum sen sen nece konuşuyorsun ya? Ya skiple ya amına koyacağım. Skiple olan varsa olsun. Ama yemin ederim imposter'ı çok merak ettim ha. Bak sana yeminim olsun fena merak ettim. La oğlum eksik ama. Amına koyacağım seni oğlum. Gerizekalı mısın? O verdin abonelik ne lan? O ne amına koyayım? Dev yarrak. Oğlum adam odaya girdi. Adama gitti abonelik verdi. <laughs> Ee, Eksema bir iddia daha var mısın? Götüne güvenirsen gel. İki tane bıçağı koyuyorum ortaya gel. İki tane talon bıçağı. Varsa götün yiyorsa gel. O küçük tontişin yiyorsa gel. Yiyor mu küçük tontişin? Var mısın lan tontişin yiyor mu? Ben bunun aboneliğini yüze tamamlarım. Kitlerim bir on bir tane daha. Hayır iddia girecek mi onu merak ediyorum.
Neden bu oyunda bana güvenmiyorsunuz?
Böyle bir dakika ufak bir iddia yapacağım ben.
Ben güvenilmez bir Türk'üm.
Ufak bir iddia yapacağım. Bak soru şu. Ben sana anlatıyorum bak. Bir dalda elli tane elma varsa bu elmaların on tanesi yere düşse, beş tanesi ağaçta böyle paramparçık olsa, beş tanesi içinden mermiler falan geçse kaç tane elma kalır? otuz bir yazdı yani. <laughs> İddiayı kaybettin.
Böyle bir gevşeklik olamaz. Ee, abone cezan on bir. on bir abonelik. İddia kaybettin. Eğer ki insan gibi otuz yazaydın oraya almıştı paran. Salak amını beş milyar kaçırdı. İnsanlar gerçekten garip. İnsanlar gerçekten garip. Kolay ve easy'ydi. Adam otuz bir yazdı. on bir tane aboneliğimi alabilir miyim? İddia biliyorsun ki yani şereftir. Eğer ki girdin iddiayı kaybedersen ne anlama gelip ödeyeceksin. Ödemezsem evindeyim. Yarın orada. <laughs> Beyler. Haydi ben başlıyoruz. Let's go. Bol şans. Allah belanı versin ya. Amına kodumun oğlu. Ya bak bunu ben babasını sikeyim tamam mı? Ben bunun <laughs> babasını alayım. Çatır çutur sikeyim. Ya oğlum senin ben babanı ya babanın amına koyayım.
Oha.
Ananı sikeyim bir an öldüm.
Abi iki tane iki kişi ölmüş abi. Bence gerek yok.
Bence de ikisi birbirinden gereksiz abi.
Nasıl gerek yok?
Ben ben infoyu vereyim mi abi?
<laughs> Geri zekalı.
Bekir abi, bak bak şey, Bekir abiyi en son şeyde gördüm ben.
Seni yakarım oğlum. Oğlum canım inanılmaz derecede mısır çekti. Kafayı yiyeceğim. Ha? Aşeriyorum galiba. <laughs> Yoksa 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 yoksa. Hamile miyim ha?
Tamam çıkarım kardeşlerim oynasın abi dert değil.
<laughs>
İyi oyunlar.
Ya oğlum patates de bizim kardeşim. Oğlum bu çocuk mal amına koyayım. Nasıl bir şey olabilir ya?
Nasıl bana mal diyorsun?
Ya biri bir şey yiyor ağzının damarını
Sus lan.
Herkes senin gibi
Abi armuta korktu
sikesim geliyor.
Mehmet'i.
kaç.
Bordo.
Amına kodum ne yiyorsunuz ya?
Bordo armut yiyor. Bordo armut yiyor galiba.
Harbi
Elma
Yarrak mı ya?
kim?
yiyorum kardeşim.
Salak
Elma
Abi yarrak.
salak.
işte bordo yiyor.
Abi yapma elim ne yapıyorsun Batu?
Ben bitti benim bitti benim bitti abi.
Geri zekalı mısın oğlum?
Benim bitti bitti.
Salak salak sesler çıkarma.
Ya benim otuz dakika önce bitti hepsi.
Ya bir sus ya. Seni çıkartıyorum oyundan.
Ben bitti ki benim.
Boğazıma şey mısır kaçtı. Ananı sikeyim. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya <laughs> adamlığını koydu ortaya. Oh, senin ben adam orospu.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
İslam abi
Senin ben babanı sikeyim.
Ananı sikeyim İslam abi ölmüş.
Adamlığını
Ben
Arda butona bastı.
koymuştu ortaya adamlığını.
düğmeye bastım. Ben düğmeye bastım.
Bu adam değil ki orospu.
Hasan yanımdaydı. Bordo siken oldu. Mısır kafayı as.
Amına kodumun orospu.
Abi göt kıllarını alıyor mu?
<laughs> Bu ne biçim bir soru?
Lazer epilasyonda göt kılı nasıl alınıyor?
Anana sor. Anan sana çok güzel anlatır. Bir ara anan göt kıllarını almış olabilirim. Bende çim kesme makinesi var ya, oraya bir daldırdım amına koyayım. Ta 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 ta. Benim makine türlüyor.
Çocuk annene mi sövdü kodumun insanımsısı?
Oğlum kanka bir şey diyeceğim Emirhan. Sana bir soru. Adam bir insana göt kılını alıyor diye bir soru sorulur mu ya? Yani ya da lazer operasyonu göt kılısı nasıl alınıyor diye bir soru sorulur mu ya? Eğer ki böyle bir sorunun varsa gel benimle yüz yüze bir görüşelim sen Emirhan. Gerçekten görüşmeye ihtiyacımız var. Benim acil atlamam lazım. Oğlum kuduruyorum. Ya benim acil torba almam lazım. Şuraya bir tane torba alsam nasıl fikir? Sinirlendiğim zaman zebarlak gibi gireyim ona. Gevşeye bak ya. Göt kılının önüne bir soru sorulur mu ya? Öyle bir soru sorulur mu ya? Ben sana böyle bir şey diyorum ya? Götünün kılının önünde soruyu soruyorum mesela. Şuna bak ya. Siktir git. Anan amına. Git anan amına epilasyon vur. <laughs> Ya oğlum bak oğlum. Beni sinir siktir git. Anan amına kadar da yolun var, tamam mı? Siktir git. Siktir git. Orospu çocuğu. Anan amına vur epilasyon. Ebeğin amına vur. Vur ışıklar. Ya. Ya bak ben geliyorum bir saniye. Geliyorum, skip geliyorum. Gerçekten çok güzel epilasyon vurdum. Bak bir sene yeter. Siksen kıl çıkmaz. Üstüne de beyazı bir vurdum. Jel. Harika.
Götündeki kılları benim amına girsin.
Bak benimle savaş istiyorsun. Bak. <laughs> Oğlum git lan. Bak Allah'ın sesini git. Bak yemin ederim çok kötü küfür ederim. Oğlum bana bulaşma ya. Zaten sinirliyim amına koyayım. Ya kızlar bak özür dilerim ama bak gerçekten benim kan şekerimi yükseltti ya. Ya erkekler epilasyonu göt kılını aldırıyor mu?
Tamam gel Mardin'e Demir Aşireti de gel hemen.
<laughs> Vay Bükan. Oğlum bak sen burada otursa yeminim sana çay ısmarlardım vallahi bak. Çok kralları gibi yaşatırdım seni. Onun erkek adam aldırır mı onu? Ya ben cahilim tamam mı? Ben bilmem epilasyon epilasyon ben bilmem. Ya kardeşim benim göğsümde kıl yok ya. Sikim epilasyonunu amına koyayım.
Şu mısırı yerken ağzını şaplatma amına kodumun salağı, düzgün ye amcık.
Tamam lan küfür etme. Sik kafa. Niye bu kadar gerginsin? Herkes bugün gergin ya. Amına koy sikeceğim atacağım.
Ebeni yetmezse senin ağzına girsin.
Ya gel diyor beni. Al sik. <laughs> La oğlum gidecek yerin yok vallahi bak. Bak beni günah sokuyorsun ya Allah'ından bulamadım bak. <laughs> Ona bile amına koyayım diyorum ya. Tövbe Allah'ım beni affet. Seni kanks.
Abi rap müzikle ilgileniyorum, şarkıma bakıp chatte paylaşır mısın?
Ah, kanka burada kaos var. Küfür kıyamet, sen diyorsun Rab benim bir şeyi paylaşsana.
Sana o kadar benimle oyna Among Us dedim. Bunlar seni delirtecek.
Ya Merve. Oğlum sana siktir çekilip bir sene oldu git ya. Bela gibi yapıştı bu da amına sümüklü böcek beni. Benim böyle sevseydin şu an evlenmiştik be kızım. Ama artık iş işten geçti, anladın mı? Aa, şu an yeni bir sevgilim var. <clears throat> Uzak dur benden.
Abi göt kıllarından ne istiyorlar seji seji seji.
<laughs> Ne bileyim oğlum, işte herhalde fırça falan yapacak. Ya oğlum kapatayım yayını. Kapatmamı ister misin? Bak ben gel, şu an gerçekten çok kötü küfür ederim ha. <laughs> Şu an seviye beşteyim. Vitesi attım beşi, şu an ağzım inanılmaz derecede bozuk. Bak kapatmamı isterseniz kapatayım. Abi dört aylık kızımla beraber izliyorum. Sayın anana sıçayım demeyi öğrendim. Çok sağ ol yazmış. Kardeşim burada. <laughs> Şimdi abi ben sana ne diyeyim, Allah'ını seversen. Bak yemin ederim özür dilerim. Ama gerçekten orospu çocukları tarafına saldırı altındayım. Hepsi saldırı altındayım, ne yapayım? Help me. C P Mekiç lazım. Öncelikle ablalarımdan özür diliyorum. Gerçekten çok sinirlendim. Oyunun verdiği kaosla artık şu Amınoğlu kaosuyla birleştiği zaman ortaya bir atom bombası çıktı. Ben yani şu an ben ben değilim. Özür dilerim abi, söyle. Beni bilirsiniz, ben çok masum bir insanım. Ben asla küfür etmem ama orospu çocuğu beni değerlendirdi. Anasını siktimin oğlu. Neymiş, göt kılıymış anasını. <laughs> Sikkava amına kodumu sikkavası. Bak gene derlendim. Amına kodumu çocuk. Neyse. Sorun mu değil. Sorun mu orospu çocukları nasıl böyle rahatlıkla döner? Anasıyla birlikte operasyona girin işte. Adam ikinize de ateş etsin. <laughs> İkinize götünüzü dönün. Bir sağdan bir soldan. Adam böyle sanki Kurtlar Vadisi'ndeki Polat Alemdar rolü yapsın, tamam mı? Ateş etsin oraya. Oğlum bugün bunu aldım lan, nasıl? Ha buna yüz on lira para verdim. Güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. Bunu dikkatimi çektiği için aldım. Güzel değil mi? Çok ben. Oğlum hayatımda böyle ilk defa bir şey aldım. <laughs> Enayi mi? Bence güzel. Siz zevkiniz yok oğlum. Öyle mi kanks? Ha burnu güzel. O yüzden aldım. Ama beyler anlıyorum sizi. Çok güzel PlayStation oynuyorum. Ama yapacak bir şey yok. Biz de insanız. Bizim de saatlerimiz var, mesailerimiz geldi ekstradan. Sizin yaptığınız aktiviteleri ben yapmam lazım. Duşa girmem lazım. Kokuyorum leş gibi. Üstüm terli. Bugün delirdim. Çok küfür ettim.
Gidecek yerim yok. Abiler ben de sizi çok seviyorum. Üzüm beni pü amına kodum çocuğu. Ya oğlum. Senin ben ananı sikeyim öncelikle. Tamam mı? Bak oğlum ben diyorum ki bak güzel güzel konuşuyorum. Diyorum ki hani kapatayım da gideyim hani. Görüşürüz kardeşim diyorum. Sen amına kodumun çocuğu yazıyorsun oraya. Ne, ne gerek var? Ya adam PlayStation'ı kapattım diye amına kodumun çocuğu yazıyor ya. Terbiyesiz. Sonra bana şunu yazar. Abi bana mı aç? Gitti kuzenim yazdı. Siktir amcık. Açarsam ena diyeyim, tamam mı? Açarsam ena diyeyim. Bak ena diyeyim. Seni iki bin otuz sekizde açacağım. Senin manını iki bin otuz sekizde açacağım. Bak görüşeceğiz. <laughs> Ben yana bin lirayla açarım. Başka türlü siksen kurtarmaz. Beyler, abiler, kardeşler. Benim biricik Rammus Fittitir ailem. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Seviyorum sizleri. Daha sonra görüşmek üzere. Siyah gay. Kendinize iyi bakın. Oğlum bu çok güzel olmadı mı ya? Yeah. Beyler şurat bu yanı böyle kapatıyor. Yeah. Kendinize iyi bakın. Yeah. Yani hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Yeah. Bir isteğiniz, bir arzunuz varsa bana Instagram. Yeah. Ee, Discord. Yeah. En çok Instagram. Yeah. Yap, altmışız atabilirsiniz. Yeah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Yeah. Saat yarın altı gibi yayına çık. Yeah. Ben yayını kapatıyorum. Tuşu nerede bunun? Yeah. Yakıt teması alıyorum ve see you later. Yeah.